Osmanlı'da ilkler kuruluş dönemiyle alakalı bilgiler vermeye çalışacağız. Bize ayrılan en kısa zaman dilimi içerisinde. Şimdi hemen başlayalım. İlk kez iskan politikası dediğimiz zaman Osman Bey ile beraber başlatırız. Çünkü en başından beri iskan politikası vardır. Fethettiğimiz gayrimüslim toprakları, özellikle Bizans topraklarına Türklerin yerleştirilmesine biz iskan politikası diyoruz. İlk kez tımar sistemi yine Osman Bey döneminden itibaren söz konusudur. Aşiretten beyliğe geçilmesi, yani aile yapısı içerisinden yavaş yavaş siyasi bir yapıya kazanmak yine Osman Bey dönemi içerisinde karşımıza çıkar. İlk Osmanlı parası bakır paradır arkadaşlar ve yine Osman Bey döneminde basılmıştır. İlk gümüş para Orhan Bey döneminde basıldı arkadaşlar. İlk kadı Dursun Fakih'tir. Osmanlı'nın ilk kadısı Dursun Fakih. İlk medrese Orhan Bey döneminde. Ayrıca bu arada ilk kadı da Orhan Bey dönemidir. İlk medrese de Orhan Bey dönemidir. Ve bu medrese de İznik Medresesi'dir. Tabii ki bu ilkler Osmanlı Devleti için geçerli olan ilklerdir. Peki ilk medresemiz olan İznik Medresesi'ndeki ilk müderrisimiz kimdir derseniz Davud-u Kayseri'dir arkadaşlar. Bu da bizim ilk müderrisimiz. Yani ilk öğretmenimiz. İlk vezir Orhan Bey döneminde Alaaddin Paşa'dır. İlk divan Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Divanı Hümayun. Bu arada vezirle ilgili bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde Vezir-i Azam da vardır biliyorsunuz. Orhan Bey döneminde ilk olarak vezir kurulmuştur. Sonra vezirlerin sayısı sınırların genişlemesiyle beraber daha fazla devlet adamına ihtiyaçtan dolayı Vezir-i Azamlık makamı bir tane haline gelmiştir. Ve vezirlik makamı 4 ila 8 arasında değişmiştir. İlk Rumeli'ye geçiş yine Orhan Bey döneminde gerçekleşiyor. İlk son verilen beylik yine Orhan Bey döneminde gerçekleşen Balıkesir ve Çanakkale bölgesindeki Karasioğulları Beyliği'dir. İlk düzenli ordu yine Orhan Bey döneminde kurulan Yaya ve Müsellem birlikleridir. İlk sancak sistemi yine Orhan Bey döneminde oluşturulmuştur. Tabii ki o dönemde henüz eyaletler oluşmadığı için idari birimler köy, kaza ve sancak arkadaşlar şeklinde oluşmuştur. Ve bu idari birimlere baktığımız zaman da sancak sistemi, yani şehzadelerin devlet tecrübesi kazanabilmesi amacıyla sancaklara gönderilmesi Orhan Bey ile beraber başlamıştır. İlk idari birimler arkadaşlar zaten şurada onları ifade ettim size. İlk eyalet yine sınırların genişlemesiyle beraber 1. Murat döneminde oluşacak olan Rumeli Beylerbeyliği'dir arkadaşlar. Beylerbeyliği ifadesi Osmanlı Devleti'nde eyalet demektir. Ve bu Rumeli Beylerbeyliği merkezi de Manastır şehridir arkadaşlar. İlk kez pençik sistemi. Pençik sistemi ile birazdan karşımıza çıkacak devşirme sistemini karıştırmayalım. Asker ihtiyacından kaynaklanmıştır. Ve pençik sistemi 1. Murat döneminde ilk defa gelen bir sistemdir. Savaşlarda ele geçirilen askerlerden, esirlerden arkadaşlar bir askeri sınıf ortaya çıkarılmıştır. Bu askeri sınıf Kapıkulu ordusunun temelini oluşturur. İlk kez Rumeli'de iskan politikası sistemli fetih hareketlerinin başladığı dönem 1. Murat dönemi olduğu için 1. Murat diyeceğiz. İlk kez sancak sistemiyle tahta çıkan padişah tabii ki 1. Murat söz konusu olacak arkadaşlar. İlk kez merkeziyetçi devlet anlayışına geçiş yine 1. Murat döneminde söz konusu olmuştur gençler. Çünkü Osmanlı Devleti ilk kurulduğunda devlet hanedanın ortak malı idi. 1. Murat bunda ilk defa değişiklik yapmıştır. Devlet padişah ve oğullarının malıdır demiştir. Böylece ilk değişiklik burada gerçekleşmiştir. İlk kez Anadolu Türk siyasal birliğini büyük ölçüde gerçekleştiren padişah büyük ölçüde iki beyliğin dışındaki bütün beylikleri hakimiyet altına almıştı. Dulkadiroğulları ve Ramazanoğulları beyliği dışındakiler, bunları gerçekleştiren Yıldırım Beyazıt'tır ya da 1. Beyazıt'tır. Büyük ölçüde gerçekleştirmiştir. Ama Ankara Savaşı'yla bu Anadolu Türk siyasal birliği Osmanlı'da bozulacaktır. İlk kez denizcilik faaliyetleri dediğimiz zaman sevgili gençler, ilk kez denizcilik faaliyetleri Orhan Bey döneminden itibaren başlamıştır. İlk tersane Karamürsel Tersanesi'dir. İlk kaptanı deryamızda yine aynı isimle anılacak olan Karamürsel Paşa'dır. Bu da bizim ilk kaptanı deryamızdır. Orhan Bey döneminde görev almıştır. Bizans ile ilk savaş Osman Bey döneminde gerçekleşen gençler Koyunhisar Savaşı'dır. 1302 tarihinde. Ama bu savaş doğrudan Bizans ordusuyla değil tekfurlarla yapılan bir savaştır. Ve Bizans ordusuyla doğrudan yapılan ilk savaş ise Orhan Bey döneminde yapılan Palekanon Savaşı ya da diğer adıyla Maltepe Savaşı'dır. İstanbul'u ilk kez kuşatan padişah 1. Beyazıt, Yıldırım Beyazıt döneminde İstanbul kuşatılmıştır. Haçlı ordusuyla ilk savaş Sırpsındığı Savaşı'dır. 1. Murat döneminde gerçekleşmiştir. Tabi Sırpsındığı Savaşı, 1. Kosova, Varna, 2. Kosova gibi yine Haçlarla yapılan savaşlar vardır. Sultan unvanını kullanan ilk Osmanlı padişahı Orhan Gazi'dir arkadaşlar. Osmanlı'nın Fetret devrine girmesine neden olan savaş, yani Tahtın boş kaldığı kardeşler arasında bir taht mücadelesinin yaşandığı savaş Ankara Savaşı'dır. Burada bir şeyi karıştırmayalım. Her taht kavgası Fetret devri değildir. Ama her Fetret devri içinde taht kavgası vardır. Çünkü Fetret devrinde taht boştur. Taht mücadelelerinde boş olmak zorunda değildir arkadaşlar. Osmanlı'nın ilk büyük tersanesi. İlk büyük tersanesi dediğimiz zaman Yıldırım Beyazıt arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt döneminde yapılan, açılan Gelibolu Tersanesi ilk büyük tersanedir. İlk veziri azamımız, bakın vezirimiz vardı Alaaddin Paşa'ydı. Şimdi veziri azamımız Candarlı Kara Halil Paşa. Candarlı sülalesi çok önemlidir Osmanlı Devleti'nde. Candarlızade Kara Halil Paşa ilk veziri azamımızdır. Hatta bu adam aynı zamanda arkadaşlar Osmanlı tarihinin ilk kazaskeridir. Ve dolayısıyla başlangıçta Osmanlı Devleti'nde Vezir-i Azam Seyfiye dediğimiz asker sınıfında olması gerekirken ilmiye sınıfından da gelebiliyorlardı. <clears throat> Tamam, zaman içerisinde bu değişecek tabii ki. İlk deniz savaşı arkadaşlar 1. Mehmet yani Çelebi Mehmet döneminde yapılan Çalıbey Savaşı olduğunu unutmayalım. Çalıbey komutasındaydı Türk ordusu, Türk donanması. İlk dini karakterli ayaklanma 1. Mehmet döneminde Şeyh Bedrettin ayaklanmasıdır. İlk kez devşirme sistemi yine 1. Mehmet döneminde gelmiştir. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Pençik sisteminde evet Kapıkulu ordusunun temellerini atıyorsunuz ama savaşlarda esir alınan askerlerden oluştururken devşirme sisteminde çocuk yaşta Balkanlardaki Hristiyan ailelerden ailenin rızasıyla almış olduğunuz çocuklardan hem asker hem de devlet adamı yetiştirme sistemine devşirme sistemi diyoruz. Bu sistem 1. Mehmet döneminde gelecek. İlk kez Enderun Mektebi'nin açılması 2. Murat döneminde arkadaşlar Edirne Sarayı'nda açılmıştır. İlk kez Kanuni Kadim yine 2. Murat döneminde arkadaşlar örfi hukukun bir kısmının yazılı hale gelmesi. Aynı zamanda içerisinde Yeniçeri Kanunnamesi de var. Yani Yeniçeri ocağına alım usulleri. Balkanların Türk yurdu olmasını kesinleştiren savaş 2. Kosova Savaşı'dır ve bu savaşla beraber Balkanlı milletler anladılar ki Osmanlı Devleti'ni Balkanlara atmak mümkün değildir artık. İlk kez tahttan feragat, yani kendi isteğiyle tahttan vazgeçen Osmanlı padişahı oğluna bırakan 2. Murat'tır. İlk Yeniçeri isyanı. Tekrar tahta 2. Murat'ı çıkarmak amacıyla 1445 tarihinde çıkarılan ki Fatih 12 yaşında tahta çıkmıştı. Ve Balkanlarda Varna ve daha sonra Kosova Savaşları sonrasında ortaya çıkacak. Ama Varna Savaşı'nın ardından 1445'te Yeniçeriler bir isyan çıkaracaklar. Buçuktepe isyanı diyoruz buna. Bu bir masum isyan olarak kabul edilebilir. Tek dertleri 2. Murat'ın yeniden tahta çıkmasını sağlamak idi. Osmanlı'daki ilk Şeyhülislam yine arkadaşlar 2. Murat döneminde olduğunu bilelim. 2. Murat dönemindeki Molla Fenari'dir.
İlk Şeyhülislam'ımız <clears throat> yani bizim Divan-ı Hümayun içerisindeki fetva makamımız. Her alınan kararın İslam'a uygun olup olmamasını açıklayan devlet adamı idi. Ve ilmiye yani medrese kökenli olan bir devlet adamıydı. Kuruluş dönemi padişahlarını şöyle sıralarsak son olarak Osman Bey, Orhan Bey, 1. Murat, Yıldırım Beyazıt, 1. Mehmet ve 2. Murat'la beraber bizim için 6 padişahla kuruluş dönemi sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın gençler.